Oto Pazarı kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi üç Pazar. Her pazar olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Bu bölümde sadece hafif ticari araçları çekeceğim arkadaşlar. Şu karşıda üç tane Ford e, kurye var. Bir de yanında hani ilgilenenler için onu da hakir görmeyeyim, Dacia'nın pick-up'ı var. Onunla başlayıp böyle hemen hızlıca devam edeyim arkadaşlar. Şimdi Dacia Pickup herhalde iki bin modeldir diye tahmin ediyorum ama iki bin dört modelmiş arkadaşlar. doksan bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hani işiyle ilgili olabilecekler için alınabilecek ucuz araçlardan biri. Şimdi hafif ticarilere geçtiğimiz zaman şu beyaz kurye ile başlayalım. Çizgileri falan fena durmuyor fakat hep söylüyorum, yağmurda çizgilerine, e, boyasındaki kusurlarına çok bakmayın, yanılabilirsiniz. Genel olarak etiketine, bilgilerine baktığımda iki bin yirmi bir model, e, olduğunu yazılmış. doksan sekiz bin kilometredeymiş. E, hasarsız olduğu da yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Onun yanında gri renklisi var. Lastikleri çok iyi durumda değil. Boyasında, tamponunda falan belki boyanmış olabilir. Yağmurdan dolayı yanılıyor da olabilirim. Çamurluğu da boyalı olabilir. Dediğim gibi yağmurlu havalarda bu çok şey olmayabiliyor arkadaşlar. üç parça boya varmış. Hasar kaydı yokmuş. Çok temiz olduğu yazıyor. Ve iki bin on dört model, e, kuryenin fiyatı üç yüz altmış dokuz bin lira arkadaşlar. Kilometresi de iki yüz yirmi üç bindeymiş. Onun yanında beyaz, biraz daha böyle bakımlı, daha çok sahibinin modifiye etmeye çalıştığı bir kurye var. Bu kurye e, marşpiyer var. İşte rüzgarlıklar falan yapılmış arkadaşlar. Bunun hemen fiyat bilgilerini sizlerle paylaşayım. iki bin yirmi bir model, e, elli dört bin kilometredeymiş. beş yüz yirmi ya da beş yüz yirmi beş bin lira fiyat yazılmış. Bir karalama söz konusu olmuş. Hatasız, boyasız. Ee, daha doğrusu bir buçuk parça boya varmış. Onun dışındaki hatasız boyasızmış. Yani bir buçuk parça boya olmaz. İki parçasında boya var. Ee, kondisyonu da fena durmuyor arkadaşlar. iki bin on altı model Fiat Doblo arkadaşlar. Kilometresi yüz altmış binde, fiyatı, e, üç yüz on bin lira. Şöyle iletişim bilgisi yazılmadığı için sadece bunları uzaktan söyledim. Başlangıç versiyonu, çelik jantı yok, çizgileri falan yağmurdan dolayı böyle ufak tefek kusurlar gördüm, çizikler gördüm ama genel olarak karoserinin iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. iki bin altı model Volkswagen Caddy arkadaşlar. üç yüz otuz altı bin kilometredeymiş, iki yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Hasar kaydı yokmuş, bir dokuz motoruymuş. Şurada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. bir dokuz motorlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Şu arabanın şöyle şuradaki kusurlarını da sö-, göstermem gerekiyor. Şu çamurluğunda falan, e, yıkandığında kusurları biraz daha artacaktır diye söyleyebilirim. Şimdi bir dokuz motorlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani artık günümüzdeki motorlar kadar teknolojik değil ama zamanın en teknolojik motorlarından biri, verimli motorlarından biri. Kolay kolay sorun çıkartmıyorlar ama dizel motor nihayetinde. Hani bunlarda işte enjektörle, turboyla, pompayla ilgili problem yaşamama ihtimaliniz çok düşük ve bu şeylerin, dizel motorların bu maliyetleri yüksek olabiliyor arkadaşlar. Bu kurye, e, iki bin on altı modelmiş.
Çıkış tarihi de yazılmış orada. yüz doksan bin kilometrede dört yüz otuz dokuz bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Şöyle şuradan çekeyim. Motor çalışıyor. Motorun sesi kulağıma güzel geldi ama dediğim gibi yağmur. Bir parça boyası varmış. Onun dışında değişeni, e, ve boyası yokmuş. Onun yanında bir tane Ford Transit Connect var. Connect'in motor kaputunda folyo var arkadaşlar. Bu folyolar genellikle bu modellerde kronik sorun. Tavan alnında ve motor kaputunda ve böyle direklerde boya keşermeleri oluyor. Bundan kaynaklıdır yapılmıştır diye tahmin ediyorum ama değişen boyanan da olabilir tabii orada. iki bin yedi model yüz seksen altı bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Motoru sıfır yapıldı yazıyor. Motoru sıfır yapıldı yazıldığına göre kilometresi yüksektir arkadaşlar. Çünkü bu modellerin motorları beş yüz bin kilometre başınızı çok ağrıtmadan düzgün bakarsanız, düzgün kullanırsanız beş yüz bin kilometre sizi götürebiliyor. Bir de model şeyi yazılmamış, beygir gücü yazılmamış. Beygir gücü yazılmayanlar genellikle yetmiş beşlikleri oluyor arkadaşlar. Böyle biraz daha dikkat çekici renk bir otomobil arıyorsanız e, bu Fiorino size bir alternatif olabilir arkadaşlar. Rengi çok şirin, çok sevimli duruyor arkadaşlar. Kendisini gösteriyor. Araba iki bin on altı model Emotion paket yüz on bin kilometrede üç yüz seksen beş bin lira fiyat yazılmış. Full paket olduğu yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bir parçasında boya varmış. Çift sürgü, çelik jantlı, sis farlı. Dolu olan versiyonu zaten Fiorino'larda hani dolu bu yaştakiler için söylüyorum. İşte sis farı, Ee, ufak tefek makyajla ilgili donanım şeyleri değişiyor. Boşu da dolusu da arasında bence çok büyük böyle uçurum yaratacak e, farklar, donanımlar bulunmuyor arkadaşlar. Transporter da son derece böyle heybetli, yakışıklı duruyor arkadaşlar. Bu da iki bin on üç model. iki yüz elli dört bin kilometredeymiş. iki yüz, beş yüz kırk beş bin lira fiyat yazılmış. Takas olur da denmiş. beş artı bir uzun şasisi vanı. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Yanına da ekspertiz yapılmış. Belli belirsiz yan parçalarında lokal boyalar var. Bunlarda da hafif ticarinin genelinde olduğu gibi arka bagaj kısmında e, geri geri giderken çarpmadan dolayı e, boya olmuştur diye tahmin ediyorum. Hasar kaydı ne kadardı? Hasar kaydı bin lira arkadaşlar. Şöyle içi açık mı bunun? İçinde bir çekip sizlerle paylaşayım arkadaşlar hemen. Arka koltuklarını çıkartmışlar ama arka koltuklarının arka alanını şöyle bir çekeyim. Oldukça, yani bunu hem ticari olarak kullanabilirsiniz hem de şey olarak kullanabilirsiniz. Ee, yani otomobil amaçlı da kullanabilirsiniz. Depremden dolayı arka koltukları çıkılmış yatıyor. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Onun yanında bir tane e, Ford Transit Connect var. Connect'e şöyle baktığımda hep söylüyorum, Connect'ler uzun süre, uzun zaman çizgilerinin rigidliğini, diriliğini koruyor arkadaşlar. Bunda fakat şey yazılmamış, herhangi bir bilgi paylaşılmamış. Sadece telefon numarası paylaşılmış. Yanında bir tane e, Fiat Fiorino var. Fiorino var. Bence ikinci elde hani Fiorino alın, alınır mı diye Can'ın Penceresi kanalında bir video yapmıştım. Şehir, şehrin eşeği diye.
Gerçekten çok kullanışlı otomobiller, çok işe yarayan, ikinci elde prim yapan otomobiller. Fakat böyle pek şey beklememek gerekiyor. Hani donanım, konfor, e, performans yönünden bu özellikleri beklememek gerekiyor. iki bin on model yüz seksen dört bin kilometrede iki yüz yetmiş bin, yetmiş beş bin lira fiyat yazılmış. bin beş yüz lira trameri varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Uzaktan da bakıldığında dolu olan versiyonu, jantları öyle diyor. Araba bu şekilde. Kapalı kasa doblo iki bin on yedi model arkadaşlar. dört yüz bin kilometrede, yani altı yılda dört yüz bin kilometre yapmış. Yıllık yetmiş beş seksen bin kilometre, düşük bir kilometre değil. Bundan dolayı da fiyatı biraz makul tutulmuş. iki yüz altmış beş bin lira fiyat yazılmış. İki parça boyananı, iki parça değişeni varmış arkadaşlar. Hani dışarıdan çok kötü durmuyor. Ticaretle ilgilenecekler için bir alternatif olabilir. Ön camında çatlak var. Ee, yanda Ford Transit Custom var. Ee, heybetli duruyor, karizmatik duruyor, güçlü duruyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. iki bin, iki bin on beş model iki yüz seksen yedi bin kilometredeymiş. Deluxe paket üç yüz onluk bir parça boyası varmış. on iki binde hasar kaydı varmış. Fiyatı da dört yüz elli bin lira arkadaşlar. Şu kısımda ekspertiz bilgisi paylaşılmış. Şu boyalı parçası yanılmıyorsam, e, çamurluk. Boyalı parçası hangisi? Bir, bir karış arka çamurluğun orada boya var herhalde, bagajın orada. Şöyle satan abiler içinde açtı. İçinde şöyle sizler için çekeyim. İçi de oldukça böyle şey gibi duruyor. Yani hani minibüs tarzında değil de daha böyle konforlu otomobil tarzında duruyor arkadaşlar. Onun yanında bir tane e, kurye var. Urfa plakalı. Kuryenin şöyle sağını solunu çektikten sonra bilgilerini hemen sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi model bir beş titanyum dolu versiyonu. Titanyum Plus'lar daha dolusu ama titanyumlar da gayet dolu. Bir değişen bir boyası varmış. Ee, geriye kalanında boya yokmuş. beş yüz sekiz bin lira fiyat yazılmış. Burada da ekspertiz bilgisi paylaşılmış. Çamurluk ve e, kapısın, kapısında boya değişen söz konusu. Zaten şu motor kaputunu şöyle şuradan şemsiyeyi tuttuğumdan dolayı gösteremiyorum ama çizgisinde bir e, olağan dışılık var arkadaşlar. Şimdi bu hafta pazar çok yoğun, çok kalabalık olmamasına rağmen yağmurdan dolayı böyle araba satışlarına şahit oldum arkadaşlar. Pazarlıkların, kaporaların verildiğini gördüm arkadaşlar. Yani piyasanın canlı olduğunu söyleyebilirim. Ki zaten piyasada şöyle bir şey var. Benim de sizlere tavsiyem bu. Bayram öncesi, Ramazan öncesi otomobil almayı planlıyorsanız bu işi aradan çıkartın arkadaşlar. Çünkü bayramla birlikte fiyatlar biraz daha artacaktır piyasanın böyle devam etmesiyle ilgili. Şimdi fiyatlara ilişkin bir video yapacağım. Fiyatlarla ilgili bir bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Bu da seçimden kaynaklı değişiklikler olacaktır. Bu konuya değinmem gerekiyor. Detaylı bir konu olduğu için şimdi girmek istemiyorum. Ama hani siz otomobili böyle kullanmak için arıyorsanız ve makul, sizin ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek iyi durumda bir otomobil bulursanız almak için çok böyle şey yapmayın, oyalanmayın arkadaşlar. Çünkü yazın, bayramda e, fiyatlar daha yükselecektir. Fakat hani bunu kısaca da bahsedeyim. Şimdi seçim anketleri aslında şey diyor. E, ben bunu siyasi olarak söylemek istemiyorum. Siyasi bir görüşüm yok, siyasi bir tarafım yok. Amacım siyaset de yapmak değil. Seçim anketleri diyor ki C H P biraz daha önde diyor. Yani altılı masa. Kemal Kılıçdaroğlu gelir mi gelmez mi bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Gelirse bu bir vaadi vardı. Otomobillerden alınan Ö T V'yi dörtte bir oranında düşüreceğim diyordu. Bu da otomobil piyasasını çok değiştirir arkadaşlar. Fiyatlar çok düşer. Şimdi C H P gelir mi, kazanır mı, kazanamaz mı bilemem. Seçimden dolayı Ö T V'de iktidar partisi bir değişiklik yapar mı bilemem arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu olursa otomobil fiyatları çok çok düşer. Hani ben bu durumun e, olacağını e, şey yapmayaraktan, olmayacağını düşünerekten size otomobil alın tavsiyesi e, de bulunabiliyorum. Eğer sizler otomobilde böyle bir durumun gerçekleşeceğini, Ö T V'lerin e, dörtte bir oranına düşeceğini düşünüyorsanız e, otomobil almayı beklemeniz daha doğru olur. Çünkü otomobilden alınan Ö T V oranları düşerse arkadaşlar fiyatlar da doğrudan hepsinde düşecektir. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bu haftalık benden bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz e, kanala abone olmadan çıkmayın arkadaşlar. Bu bizler için önemli. Herkese saygılar, sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.